Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Yüce Allah'ın adıyla Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber, Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber, Destur, Allah, eyvallah, hu, dost, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz, Hazreti Mehdi Aleyhisselam kırk yaşında görevine başlamıştı. Hadiste de o kırk yaşındadır demiştir. Değil mi? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Torunu da kırk yaşında görevine başlamıştır. Birçok görevi olacaktır. Baştaki görevi insanlar bilirler. Daha sonraki görevleri vardır. Birçok görevi üzerine alacaktır. Zayıfa düşküne yardım eder. Bu konuda bilgisi olanlar bilirler. Başta heyet başkanlığı olarak görevini devam edecektir. Daha sonra devlet kurulduğu vakit, adalet devleti kurulduğu vakit devlet başkanı da olacaktır ayrı olarak. O daha sonra devlet başkanlığı yapacaktır. Şimdi heyet başkanıdır. Mustafa Kemal Atatürk kurmuş teşkilatı. Türkiye'de, Anadolu'da, Ankara'da görevine başlamıştır. kırk yaşındadır. Bilenler bilir. Tanıyanlar tanır. Mesaj anında ulaşır dünyanın öbür tarafına. Bir saat içerisinde. Takip edenler ederler. Bilenler de bileceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde, biliyorsunuz günümüzde de Milli Piyango bileti alıyorlar. Sıraya geçmişler yüz kişi, bin kişi, on bin kişi sıraya durmuşlar. Peki Hazreti Mehdi Aleyhisselam görev yaptığı zaman, huruc ettiği zaman, adalet devletini yönettiği zaman, başkan olduğu zaman her sene böyle bilet mi alacaklar? Kardeşlerim, bu soruyu cevaplandıracağım. Yüce Rabbimizin izniyle kardeşlerimiz de akletsinler, düşünsünler. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam görevde olacak. İnsanlar her sene kumar oynayacak. Kardeşim, sen oraya paraya getirdin. Diyelim kazandın. Daha önce de videoda belirtmiştim. O videoyu izlemeyenler buradan izlesinler, dinlesinler. Masaya koydun parayı. Bu para için çalıştın mı? Ter aktı mı alnından? Yok, değil mi? O zaman niye yiyeceksin o parayı? Haram değil mi? Haram. Bunu biliyorsun değil mi? Niye gizlemeye çalışıyorsun? Yüce Allah'tan kork. Yüce Rabbimizden kork. Müslüman yapmaz, mümin yapmaz. Buradan helal girer. Dikkat eder, buraya dikkat eder. Haram lokma yemez.
Dikkat eder. Mahşerde sorgu vardır, hesap vardır. Kitaplar açılacaktır, kıyamet kopacaktır. Az kalmıştır. Peygamber yapmaz, on iki imamlar yapmaz, müminler yapmaz. Düşünen, akleden, sorgulayan kişi yapmaz. Helal değildir. Hatadır. Sen o, onun için çalıştın mı kardeşim? Yok. O zaman herhangi birisi bankadan para aldı, geldi masaya koydu. İki çanta dolusu. O zaman onu da kabul edersin. O zaman nasıl Müslümansın? Nasıl müminsin kardeşim? Başkaları inanmış olmayabilir. İnanmamıştır. Yüce Allah'a inanmamıştır. Mahşere inanmamıştır. Sorguya inanmamıştır. Alırlar. Sen de onları örnek alma, takip etme, hataya düşme. Sıraya geçtiler diye sen de sıraya geçme. Her sıraya geçene sen de mi geçeceksin? Düşünen insansın, akleden insansın. Kim ne yapıyorsa bak, uzaktan izle, takip et, yorum yap. Düşün, aklet. Mümin düşünür, akleder. Kardeşlerim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde böyle olmayacaktır. Milli piyangoymuş. Her ülkenin de millisi var. Dikkat edersen farklı ülkelere git, oranın da millisi var. Şubelerini açmışlar bir bir, insanları kumara alıştırıyorlar. Bir bir tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Kumara alıştırıyorlar. İnsanlar böyle olursa nasıl doğru yola gelecek? Nasıl adaletli bir insan olacak? Nasıl Müslüman olacak? Nasıl mümin olacak? Nasıl güzel ahlaklı olacak? Değil mi? Dikkat etsinler. Helal yesinler. Zaten gelmişsiniz yaşınız altmışa. Belki de beş yılınız var, on yılınız var. Ne olacak? Almasan olmuyor. Olur değil mi? Bu kadar basit. Alma. iki bin yirmi ikiye girilecek ya. Alacak olanlara söylüyorum. Müminler almaz. Yüce Allah'tan korkanlar almaz. Kardeşlerimiz, Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde, on ikinci İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam huruc ettiğinde, adalet devleti kurulduğunda, başkan olduğunda piyango kalmaz kardeşim. Kapanır. Böyle de düşünmeyin. Yine alırız diye düşünmeyin. Boşa düşünmeyin. Birçok kurum kalmayacak. Kurum kapanacak. Birçok kurumlar kapanacak. Şimdiden hazır ol. Geliyor gelmekte olan.
Bundan önce yaptınız. Geçen geçmiştir. Birçok kurum kalmayacak kardeşim. Kapanacak. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam geldiğinde, huruc ettiğinde, göreve başladığında görürsünüz. Hangi yerler kapanıyor, hangi yerler açılıyor. Sizler kumar oynayacaksınız. Hiç seslenmeyecek, öyle mi? Siz davayı ne sanıyorsunuz? Yüce Allah'tan korkun. Bu konuda böyle bir soru vardı. Cevaplamış oldum. Kapanır kardeşim. Anında. Ondan sonra oyna bakayım. Nasıl oynayacaksın? Milli piyango almaya gideceksin. Haydi. Nereden alacaksın hani? Kapanmış kardeşim, yok ki. Yok ki. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam kapattığı zaman bitti. Nereden alacaksın? Alamazsın ki. Önünü kapatmış. Değil mi? Alamazsın. Milli piyango gitmiş. Millilik de kalmamış. Piyango da kalmamış. Bilet de kalmamış. Nereden alacaksın hani? Nerede oynayacaksın? Kumar oynayamayacaksın değil mi? Ne sanıyorsunuz siz? Birçok şey böyle durur sanıyorsunuz değil mi? Bir taraftan da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hurucunu bekliyorsunuz. Nasıl asker oluruz diyorsunuz. Geride bilet almaya gidiyorsunuz. Loto oynuyorsunuz. Kazı kazan oynuyorsunuz. Bilet alıyorsunuz. Kardeşlerim, zeki olun, akledin, düşünün. Sizler müminsiniz, Müslümansınız. Yüce Allah'tan korkan insanlarsınız. Hazreti Mehdi Aleyhisselam göreve geçtiğinde de Adalet Devleti başkanı olduğunda, şimdi heyet başkanıdır. O zaman kurum kalmaz. Bilet satılmaz. Satılmayacaktır. Bitecektir. Mühürdür. Kapanış. Bitti. Böyle olacaktır. Buradan da cevaplamış olayım. Saygılar güzel kardeşlerim.